Evde transfer baskı uygulaması basitçe nasıl yapılır? Merak eden arkadaşlar var. Şimdi bildiğiniz basit ev ütüsü, kuru ama buhar yapmayacaksınız. Ve bu şekil 30 saniye, yaklaşık 30 saniye sayacaksınız. Genelde ütüyü oynatmamak gerekiyor, kayma yapar diye. Şimdi hafiften kağıtla baskının boyasının ayrılması için hafiften bu şekil yapıyoruz. Ve yavaşça bu şekil soyuyoruz. Ve çıkan malzeme budur arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Evde deneyebilirsiniz. Bir adet ev ütüsüyle transfer baskı yapılır mı? Yapılır. Deneyelim. Baskımız burada. 30 saniye sayıyoruz. Güçlü bastırıyoruz. Evet. Şimdi tutkalın kağıttan ayrılması için hafiften bu taktiği uyguluyoruz ve çekelim bakalım bakayım. İşte muhteşem.